Abi beni bırakma. Abi, abi lütfen abi, abi lütfen. Abi beni bırakma.
Gel canım benim. Gel, gel tamam.
Lütfen beni bırakma abi.
Tamam canım tamam tamam tamam.
Abi, abi.
Tamam tamam hadi yürü tamam. Gel. Gel.
Abi.
Gel. Gel otur buraya.
Abi. Geldiğimizden beri ağlıyor ya.
Abim öldü ya abim.
Şşş. Emir'miş adın. Arkadaşların söyledi.
Abim öldü benim.
Üzülme. Üzüldüğünü biliyorum ben senin. Ne kadar üzüldüğünü görebiliyorum.
Yalnız kaldım. Ne yapacağım ben şimdi?
Kalmayacaksın. Yardım edeceğiz sana, tamam mı?
Ne yapacaksın? Abimi geri mi getireceksin?
Getiremem. Ama niye gittiğini öğrenebilirim, tamam mı?
Ağzından bir şeyler çıktı. Çok titredi.
Canım benim.
Emir'cim, ailen nerede senin?
Yok, annem babam öldü. Teyzemler de bizi sokağa attılar.
Canım.
Emir. Abim bugün ne yedi?
Bir şey yemedi ki. Tavuk döner aldı, onu da bana verdi.
Hap falan içtiğini gördün mü?
Hayır, içmez öyle şeyler.
Ha, aferin sana. Canım.
Müdürüm şimdi bir ihbar geldi. Mahalledeki birçok kedi ölmüş. Çöp konteynerinin yanında bulmuşlar.
Abi çöp konteyneri.
Nerede bulmuşlar?
İki sokak ötede müdürüm.
Canım sen kal burada, tamam mı?